Ay Allah'ım, sabah olmuş. Ay. Bugün okul var ya. Bunu da burada unutmuşum. Neyse. Götürürüm. Uf, bugün okul var. Çantamı falan da hazırlamadım. Neyse, şimdi üstümü giyineyim. Hangisini giysem? Ya bunu giyeceğim ya bunu giyeceğim. Bir de şuraya bakayım. Bu nasıl oluyor? Bu böyle oluyor. Bu da böyle oluyor. Bence ama bunu giyeyim. Ya ayağımda terlik var. Of. Dur bir bakayım. Bunu giyeyim bari. Bu gayet güzel oldu. Bir de şu tokamı takayım. Her zaman güzelim. Çanta. Abo. Hangisini şey yapsam? Bilmiyorum ki. O zaman bunu istiyorum. Şunları tekrar koyalım. Allah'ım ne fazlaymış. Ay burada değil de doğru. Buradaydı. Şöyle açalım. Şunu koyayım. Suluk olarak bu. Şu defter suluk olarak bu. Bir tane şöyle de kalemlik. Tamam ya, yeter. Hazır çantamı bir de telefonumu alayım. Ay benim telefonum nerede? Of of of. Şunu alayım o zaman. Bulamadım çünkü. Ben annemleri uyandırayım. Anne baba hadi kalkın. Uf kızım ya. Of. Ay baba ya. Tamam sen çık da biz giyinelim. Tamam. Allah'ım ya. Ay.
Bu kız da iyice ergenleşti. Giyeyim şunu. Of, bu da hala uyanmamış. LEİSY kalk hadi. LEİSY. Uf Ege ne oldu? Hani kızı okula götüreceğiz ya, hani okulu var ya. Of of of. Ne giyeyim ki? Şunu giyeyim o zaman. Hadi gidelim. Tamam. Oh. Hadi hadi bekliyorum. Of kızım of. Oh. Alayım ben çantamı. Babacığım. Ben kahvaltı hazırlayayım. Tamam anne. Ben oturacağım biraz. Tamam kızım. Televizyon da açık kalmış. Ne hazırlayayım? Yemeği hazırlayayım bari. Şu. Şöyle çok bir şey koymayacağım zaten. Bir de şu. Ha. Güzel oldu. Başka. Bir de şunlardan koyayım. Ay. Yemek hazır. Tamam anne. Oh mis mis. Şu benim herhalde. Mükemmeldi. Ellerine sağlık, ellerine sağlık anne. Ve ben çıkıyorum. Birazdan servis gelir. Tamam kızım. Ay. Çıkayım. Ama cüzdanımı almadım. Anahtarla cüzdan. Nerede anahtar? Şu anahtarım. Şu cüzdanım. Cüzdanımın içine kartımı bir de para koyayım.
Ay kapatamadım ya. Heh. Tamam, çıkabilirim artık. Gider. Oha ne kalabalık. Oh my god yani. Of. Yine bu amblem. Alsın başına çalsın. Ve bir dakika, bu benim kolonyam. Çalmış resmen. Ne sakızımı alayım. Oh. Tarayayım saçımda. Bu benim, bu benim. Bunlardan ne kolonya. Öf. Koy şunları. Dizemedim çantamı da. Ay. Ay. Tamam, şurayı da kapat. Kız. Kanka. Tabii sen benim eski kankamsın ama biri olmadığı için tabii. Zil çalar. Arkadaşlar bu arada dizaynı değiştirdim. Sınıfta çok esmer vardı. Esmer vardı. Bir dakika. O yüzden böyle yaptım. O zaman şimdi hoca gelecek. Bu arada birkaç karakteri sonra değiştireceğim. Şimdilik bu kızın gıcık olduğu kız şu ve bu. Bu ve bu ve bu da onun en yakın arkadaşları gibi şey yapın. Sonradan değiştireceğim. Evet çocuklar, ayağa kalkmanıza hiç gerek yok. Ay. Biliyorsunuz ki uzun zamandır yokum. O yüzden değişiklikler olduğuna inanmıyorum.
Neyse o zaman derse geçelim. Biliyorsunuz ki uzun zamandır yokum. Yeni gelenler var. O zaman yeni gelen kızım sen kendini tanıt, okul kıyafetli, elinde telefon olan. Peki hocam. Ben Leysi. Leysi'nin kızıyım. Yani annem bu okulun ortaklaşasından. Tamam kızım sen geç. Telefonunu da dolabına bırak. Peki hocam. Sıkıntı olmazsa biraz geç kalacağım. Tabii. Allah'ım bu hoca da biraz değişik. Bunları da tekrar çantama koydum. Şunu falan. Eve götürdüm çantamı zaten. Geldim hocam. Kapıyı niye tıklatmadın? Hocam yeniyim. Tıklat tekrar gir. Of hocam. Gel. Gelebilir miyim hocam? Gel. Derse başlayalım. Defterlerinizi, kitaplarınızı açın. Herkes defter, kitap alır. Arkadaşlar herkes defter, kitap alır gibi düşünün. Çünkü ben herkese defter, kitap veremeyeceğim. Konumuz Türkçe. Dersimiz Türkçe yani. Konumuz ise eş sesli kelimeler, tekrar yapacağız. Hocam ilkokul muyuz? Değilsiniz. İlkokuldan liseye kadar tekrar yapacağız. Her Türkçe. Biliyorsunuz gelmediğim için tekrar yapamadık. Peki hocam der herkes. Başlayalım. Olmadı bir dakika. Heh. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Zil çalar. Çıkabilirsiniz çocuklar ve tahtayı sil. Şu turuncu saçlı kız. Peki hocam. Tahta işi de bana kaldı ya. Of, sildim. Sonunda bir oturayım. Ay bu okul ne değişik ya. Çık gir yap diyor hoca. Şunları da koyayım.
Allah'ım ya. Arkadaşlar sanki okul bitmiş gibi düşünün, bütün dersler gibi. Sonunda okul bitti ayol. Bunlar burada kalıyor. Tamam. Herkes de bir alemde, bir alemde. Kız, kız kanki. Ay kanka sana anlatacaklarım var. Tamam. Ama yarına kaldı. Hatta bugün anlatayım. Ben başka okula gidiyorum. Ne? Üzgünüm. Neyse artık. Bir dahakine. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Allah'ım.